Bu delil olarak kullanılıyor. İnsan merak eder, onu görmeyi de arzu eder. Şu dünyevi aklımızla bunu ölçebilecek durumda da değiliz. İslam mezhepleri içinde tartışmalı konulardan birisi rüyetullah meselesidir. Rüyetullah, Allah'ı görmek anlamında. Ehl-i sünnetin kabulüne göre ayetlerden, hadislerden çıkardıkları manaya göre rüyetullah mümkündür ve vakide olacaktır. Bu konuda en büyük delillerinden bir tanesi şu ayet. Vücuhun yevme izin nadıra ila rabbiha nazıra. Yani o gün, hesap günü, kıyamet günü bir kısım yüzler parlaktır, Rablerine nazar eder. Buradan Allah'ı görmenin gerçekleşeceği şeklinde bir istidlal yapılıyor ve rüyetullah'a bu delil olarak kullanılıyor. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ki dolunay halindeki aya insanlar bakarken birbirlerine zahmet vermeden hepsi aynı anda görebiliyor. Benzeri bir şekilde diğer alemde rüyetullah'a nail olunacak. Bunu beyan buyurmuş. Böyle olunca rüyetullah kitap ile sünnet ile sabittir. Ancak Mutezile rüyetullah'ı kabul etmez ve buradaki nazıra ifadesini muntazıra şeklinde tevil ederler. Yani o gün bazı yüzler parlaktır, Rablerinin rahmetine muntazırdır. Yani ona nazar edecekler şeklinde anlamıyorlar. Tevil edip Allah'ın rahmetini beklerler şeklinde tevil ediyorlar. Burada herhalde şunu göz ardı etmemek gerekir. Mesela birisi bize devamlı ikramda bulunsa, yani her ay diyelim ki yardım gönderiyor. Ama kimin gönderdiğini de bilmiyoruz. Her ay düzenli bir şekilde yardım geliyor geliyor. İnsan merak eder. Kim bana yardım gönderiyor? Ve onu görmeyi de arzu eder. Bizler şu an gıyabi olarak Allah'a iman ediyoruz. Allah vardır, birdir ve bu şekilde imanımızı ifade etmekteyiz. Ama Rabbimizi doğrudan görmedik. Ve insan görmeyi istemez mi? Elbette ister. Ama bu görmenin keyfiyeti nedir? Onu da biliyor değiliz. Şu dünyevi aklımızla bunu ölçebilecek durumda da değiliz. Ama öyle anlaşılıyor ki ayetlerden, hadislerden öyle anlaşılıyor ki diğer alemde rüyetullah gerçekleşecek ve ehli iman şu dünyada gıyabi olarak iman ettikleri Allah'ı orada doğrudan görecekler ve sebepler perdesinin arkasından Allah'a bakmak değil, doğrudan bu gözleriyle Allah'a bakmak şeklinde bir nimete nail olacaklar.